Selamun Aleyküm arkadaşlar. Harika bir ikinci el traktör fiyatlarını incelediğimiz bir video ile daha karşınızdayım. Bu videomuzda ülkemizde en çok tutulan, sevilen, bilinen ve en çok piyasası olan traktörleri hem inceledim hem de fiyatlar hakkında, en son fiyatlar hakkındaki en doğru, en net bilgileri içeren harika bir video hazırladım. Videoya başlamadan önce her zamanki gibi kanalımıza abone olmanızı ve videomuzu beğenmenizi sizden rica edeceğim. Çünkü abone sayımız gerçekten çok az ve bize hiç yakışmıyor. Abone olursanız eğer yeni videolarımızdan ilk önce siz haberdar olacaksınız. Bu küçük hatırlatmayı yaptıktan hemen sonra arkadaşlar bu videomuzu Aydın Efeler'de bulunan Güldal Traktör Galerisi'ne satılan traktörleri inceledim. Ve incelediğim ilk traktör olan Türk Fiat dört yüz seksen traktör ile başlıyorum. Bu traktörü kısa anlatacağım çünkü zaten bilmeyen yoktur. Nedir bu traktörün özellikleri? altı ileri iki geri vites, kırk sekiz beygirlik bir motor gücüne sahip, yerli üretim, bol yedek parça, ucuz işçilik ve yaygın servis ağı, zaten herkesin bildiği, kullandığı, yani dilinden anladığı bir traktörden bahsedeceğim sizlere. Arkadaşlar bu traktör bin dokuz yüz yetmiş dört model satılık bir traktör. E, ortalama bir çiftçinin, orta büyüklük, büyüklükteki bir çiftçinin işini görebilecek bir traktör arkadaşlar. Traktörün en önemli özelliği lastikleri tamamen yeni. Ön lastik yüzde yüz seviyesinde, arka lastik ise yine aynı şekilde yüzde yüz seviyesinde. E, tüm bakımları yapılmış, muayyer, traktörün boyası yeni, lastikleri zaten yeni yapıldığını söyledim. Daha fazla anlatmaya gerek yok. En çok merak edilen özelliğini bahsedeceğim, yani fiyatını. Arkadaşlar bahsetmiş olduğum traktör iki yüz seksen yedi bin beş yüz T L'den yeni sahibini, alıcısını bekliyor. Türk Fiat dört yüz seksen yetmiş dört model iki yüz seksen yedi bin beş yüz T L arkadaşlar. Şimdi de Massey Ferguson yüz kırk sekiz traktörden bahsedeceğim sizlere, incelediğim bir diğer traktör. Bu traktörlerin, e, ülkemizde e, yerli üretimi yok. Massey Ferguson'un çoğunun yerli üretim olmasına rağmen bu traktörlerin yerli üretimi değil, ithal arkadaşlar. Bu traktörün ülkemizde üç versiyonu var. İngiliz, Fransız ve İspanyol modelleri ülkemizde satılıyor ve kullanılıyor. Bu traktör ise, bahsettiğim traktör ise İspanyol versiyonu bin dokuz yüz yetmiş yedi model Massey Ferguson yüz kırk sekiz. Arkadaşlar bu traktörde kırk sekiz beygirlik bir motor gücüne sahip üç silindirli Perkins motor var. Traktörün lastikleri çok iyi durumda. Ön lastik için yüzde doksan beş seviyesinde diyebilirim. Arka lastik için de yine aynı şekilde yüzde doksan beş seviyesinde diyebilirim. Tüm bakımları yapılmış bir Massey Ferguson yüz kırk sekiz bir Türk Fiat dört yüz seksen ayarında. Farkı nedir? Birisi yerli traktör, bir diğeri ithal traktör. Hemen e, merak edilen kısmı olan fiyatından bahsedeceğim sizlere. Traktörün satış fiyatı üç yüz beş bin T L. Massey Ferguson yüz kırk sekiz yetmiş yedi model üç yüz beş bin T L'den yeni sahibini, yeni alıcısını bekliyor arkadaşlar. Şimdi de sizlere cam gibi bir traktörden bahsedeceğim. Fiat yetmiş elli altı. Bu traktörleri gerçekten seveni çok. Bu modelleri özellikle de yetmiş elli altı traktörleri. Çünkü gerçekten, e, artık orta çiftçinin bir üst segmentine hitap eden, yani her türlü işi gören, rahatlıkla gören bir traktör. Arkadaşlar bahsettiğim bu traktör bin dokuz yüz doksan altı model. Bilen bilir, bilmeyen için söyleyeyim. Bu traktörler doksan sekiz yılından sonra New Holland markasıyla üretilmeye devam etti. Bu traktör de doksan altı model bir yetmiş elli altı traktör. Arkadaşlar bu traktörün yürüyeni on numara, doksan altı model, on iki ileri dört geri vites var. yetmiş beygirlik bir motor gücüne sahip. Bu traktörlerin dediğim gibi motor gücü daha yüksek, daha güçlü bir traktör. dört silindir bir motor var bu traktörde. Traktörün lastikleri de çok iyi durumda. Çok ama çok iyi durumda. Ön lastik için yüzde doksan beş seviyelerinde diyebiliriz. Arka lastik de yine aynı şekilde yüzde doksan beş seviyelerinde bu traktörün de. E, tüm bakımları yapılmış. Motor yürüyen on numara muayyer. Traktörün vizesi yeni. Gerçekten de ince lastik var bu traktörün üzerinde. Bir yetmiş elli altı traktör benim her türlü işime yarıyor diyorsanız ya da böyle bir traktör arıyorsanız ya da traktör alacağım ama acaba ne alsam diye arıyorsanız seçeneklerinize böyle bir traktörü de ekleyebilirsiniz. En çok merak edilen kısmı olan fiyatını hemen bahsedeceğim. Arkadaşlar traktörün satış fiyatı beş yüz altmış beş bin T L. yetmiş altı, yetmiş elli altı bin dokuz yüz doksan altı model traktör beş yüz altmış beş bin T L'den yeni sahibini, yeni alıcısını bekliyor. Şimdi de size bir başka efsane traktörlerden bahsedeceğim. Türk Fiat elli dört C. Arkadaşlar gerçekten de sevilen traktörlerde sevilen traktörlerden bahsetmeye, incelemeye özen gösteriyorum. Bu videomuzda bu traktörde de bin dokuz yüz seksen dokuz model arkadaşlar. E, Fiat beş yüz kırklar ile aynı e, segmentte bir traktör. İkisi de, e, o da elli dört C, e, o da elli dört beygir, bu da elli dört beygir. Fakat arasındaki en temel fark, çünkü bunu biraz daha internette de araştırdım e, bu videoyu hazırlamadan önce. Fiat beş yüz kırk traktörler İtalyan üretimi, yani ülkemize üretilmemiş, ithal olarak ülkemize satılmış. Bu traktörler ise elli dört C'ler ise yerli üretim bir traktör. Bu da ne demek? Yedek parçasının bol olması demek, ustasının bol olması demek. Gerçi dört yüz elli ile dört yüz seksen arasında çok fark olmadığı için onlar da yine aynı şekilde, fakat dediğim gibi aradaki fark yerli üretim olması. Peki bu traktörün de Özelliklerine devam edelim. Hangi özellikleri var, hangi özellikleriyle öne çıkıyor ya da artısı ya da eksisi var. Kısaca size bu özelliklerinden de bahsetmek istiyorum. Çünkü bu traktörlerin hayranları çok arkadaşlar. Bunu hani hazırladığım için bu videolarını da biliyorum. Gerçekten hayranları çok. Bu traktörde lastikleri, ön lastik yüzde yetmiş seviyesindeyken traktörün arka lastik tamamen yeni durumda, yüzde yüz seviyesinde. İlk sahibinden satılık. Bakın burası çok önemli. İlk sahibinden satılık olan traktörler geneli çok iyi bakılmış, özenle kullanılmış oluyor arkadaşlar. Satışa hazır bir Türk Fiat elli dört C bin dokuz yüz seksen dokuz model. Uzatmayacağım, fiyatından bahsedeceğim. üç yüz seksen beş bin T L'den yeni sahibini, alıcısını bekliyor. Türk Fiat elli dört C üç yüz seksen beş bin T L arkadaşlar. Şimdi de sizlere New Holland traktörden bahsetmek istiyorum. Bahsettiğim traktör New Holland T D yüz D. Yani tam tamına yüz beygirlik bir traktör. Arkadaşlar, klimalı kabinli bir traktör. iki bin on sekiz model bahsetmiş olduğum bu traktörün dört çeker dört çarpı dört adından da anlaşılacağı üzere yüz beygirlik bir motor gücüne sahip bu traktörün. Lastikleri vesaire çok iyi durumda çünkü tamamen yeni durumda. Ön lastik için yüzde yüz seviyesinde, arka lastik için de aynı şekilde yine yüzde yüz seviyesinde diyebiliriz. Çünkü tamamen yeni durumda bu traktörün lastikleri. Çalışma saati iki bin yedi yüz yirmi altı saatte. Görmüş olduğunuz bu traktörün tüm bakımları yapılmış. Motor yürüyen on numara cam gibi bir traktör. İnce lastikleri var. Ee, Blue Master özelliği. Kamp-, Blue Master özelliği derken full artı full olanlar Blue Master. Kompresör var. Destek pistonlu. Yağlı shuttle, yani en dolu paketi. Hemen fiyat hakkındaki bilgileri sizinle paylaşıyorum. Arkadaşlar traktörün satış fiyatı bir milyon üç yüz on beş bin T L. yüz beygirlik bir New Holland T D yüz on D traktör satış fiyatı bir milyon üç yüz on beş bin T L arkadaşlar. Az önce bahsetmiştim. Fiat traktörler doksan sekiz yılından sonra New Holland oldu diye. Şimdi de sizlere New Holland traktörden bahsedeceğim. New Holland altmış altmış altı S traktör. Arkadaşlar bu traktör iki bin model ve haliyle de adı artık New Holland olarak değiştirilen traktörlerden. iki bin model tenteli bir altmış altmış altı traktör. Bu traktörler altmış beygirlik bir motor gücüne sahip. Adından da anlaşılacağı üzere tenteli bir traktör. on iki ileri dört geri vites var. Bu traktörlerde de Lastik durumlarını incelediğinde ise ön lastik için yüzde yetmiş seviyesinde, arka lastik için de yine aynı şekilde yüzde yetmiş seviyesinde diyebiliriz. Traktörün tüm bakımları yapılmış, yürüyeni on numara bir traktörden bahsediyorum sizlere. Yine uzatmadan fiyatından bahsedeceğim. Çünkü e, bu konuda çok şikayetler geliyor. Traktörleri çok uzatıyorsun diye. O yüzden kısa kısa geçiyorum ve fiyatları hemen söylemeye gayret ediyorum. Satış fiyatı ise altı yüz otuz beş bin T L arkadaşlar. Şimdi de sizlere Case J X doksan traktörden bahsedeceğim, satılık olan. Arkadaşlar bahsettiğim bu traktör iki bin on model tarla tipi klimalı kabinli bir traktör. Traktör adından da anlaşılacağı üzere doksan beygirlik bir motor gücüne sahip dev bir traktör. Traktör dört çeker ve dört silindirli bir motor var. Türk Traktör tarafından ülkemizde üretiliyor. Bu traktör de belki bilmeyenler için ismi yabancı geliyor olabilir. Gerçi bilinen bir traktör ama bir New Holland kadar yaygın değil en azından. Traktörün çalışma saati üç bin üç yüz otuz sekiz çalışma saatinde, lastikleri ise tamamen yeni durumda. Ön lastik yüzde yüz seviyesinde, arka lastik de yine aynı şekilde yüzde yüz seviyesinde. Tüm bakımları yapılmış vaziyette. Klimalı, sürüngen vitesli, motoru yürüyeni iyi durumda bir J X doksan traktörden bahsettim sizlere. Çok uzatmayacağım, hemen fiyat hakkındaki en doğru bilgileri söylüyorum sizlere. yedi yüz doksan beş bin T L'den yeni sahibini, alıcısını bekliyor. J X doksan yedi yüz doksan beş bin T L arkadaşlar. Şimdi de sizlere elli dört C ayarında fakat daha da güncel yeni bir modeli olan New Holland T T elli beş traktörden bahsedeceğim sizlere. Görmüş olduğunuz bu traktör iki bin dört model, sekiz ileri iki geri vites ve elli beş beygirlik bir motor gücüne sahip. Az önce de belirtmiştim. elli dört C'ler elli dört model, bunlar, bu traktör ise elli beş model T T elli beş traktör, adından da anlaşılacağı üzere. üç silindirli bir New Holland'ın traktörü var. New Holland'ın motoru var üzerinde. Yanlış hatırlamıyorsam motorun, e, modeli Türk Motor olması lazım. Türk Motor diye hatırlıyorum motor versiyonlarını bu traktörlerde. Traktörün lastik durumları iyi durumda. Ön lastik için yüzde doksan seviyelerinde, arka lastik için de yine aynı şekilde yüzde doksan seviyelerinde diyebiliriz. Traktörün çalışma saati üç bin dört yüz doksan sekiz saatte. Yine bakımları yapılmış bir New Holland T T elli beş traktörden bahsettim sizlere. Fiyatından hemen bahsediyorum. Görmüş olduğunuz bu traktör beş yüz yirmi beş bin T L'den yeni sahibini, alıcısını bekliyor. iki bin dört model görmüş olduğunuz bu traktör. Sıradaki traktör ise, e, ülkemizde Türk boğası olarak bilinen Tümosan traktörden bahsedeceğim sizlere. Yine yerli üretim, Konya üretimi bir Tümosan seksen doksan beş traktör. Arkadaşlar görmüş olduğunuz bu traktör iki bin on beş model, klimalı kabinli ve, e, çoğu traktör kullanıcısının çok sevdiği kasa olan klasik kasa traktörü. Arkadaşlar bu traktörün çalışma saati üç bin dokuz yüz Çalışma saatinde iki bin on beş model traktör ve çalışma saati üç bin dokuz yüz çalışma saati, on iki ileri on iki geri vites var. Bu traktörde, e, lastikleri de fena değil, hatta hiç fena değil. Ön lastik için yüzde seksen seviyelerinde, arka lastik için ise, e, yüzde doksan seviyelerinde diyebiliriz traktörün lastik durumları için. E, tüm bakımları yapılmış bu versiyonun en dolu paketi. Klimalı kabin var, turbo intercooler var, destek pistonlu, e, levyeli bir traktör. Hemen traktörün fiyatı hakkındaki en doğru bilgisini de paylaşıyorum. Arkadaşlar görmüş olduğunuz bu traktör de yedi yüz elli bin T L'den satışa çıkartılmış durumda ve yeni sahibini, alıcısını yedi yüz elli bin lira fiyattan bekliyor. Arkadaşlar traktörler hakkındaki yorumlarınızı, düşüncelerinizi, eğer kullandıysanız bu traktörlerin tecrübelerinizi mutlaka ama mutlaka yorum kısmına bekliyorum. Yorumlarınız hem benim için önemli, hem eğer olur da aramızda traktör almayı düşünen kişiler varsa, izleyicilerimiz varsa, takipçilerimiz varsa onlar için de çok ama çok faydalı olacaktır. Çünkü gerçekten insanlar bazen bir şeye karar verirken tecrübeleri mutlaka tecrübeli birisinden destek almaya ihtiyaç duyuyor. Bunu kendimden de biliyorum. O yüzden yorumlarınız, değerli yorumlarınız çok önemli. Artı ve eksi yönlerini mutlaka ama mutlaka açıklama kısmına bekliyorum. Videomuzun sonuna gelirken kanalımıza abone olmanızı sizden bir kez daha rica ediyorum. Elimden geldiğince kısa kısa ve traktörler hakkındaki en doğru bilgileri sizinle paylaşmak istedim. Ee, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olursanız hem daha fazla bir topluluğa hitap etmiş olacağız, hem de hazırladığımız videolarımızdan ilk önce siz haberdar olacaksınız. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar hoşça kalın. Allah'a emanet olun.